Türkiye iki bin on bir yılında dünya çapında bir ilki gerçekleştirdi. Kadına yönelik şiddete karşı hazırlanan uluslararası bir sözleşmeye ev sahipliği yaptı ve onu ilk imzalayan ülke oldu. İstanbul Sözleşmesi. Ancak iki bin yirmi bir yılında gece yarısı alınan bir kararla bu sözleşmeden çekildi. Peki neden? Bu sözleşme gerçekten toplumu bölen bir metin miydi? Yoksa kadınları ve aileyi koruyan bir kalkan mıydı? Bu videoda Türkiye'nin neden İstanbul Sözleşmesi'nden çıktığını, bu sözleşmenin ne getirdiğini, kimlerin neye karşı çıktığını ve yeniden dönmenin ne anlama geleceğini tüm yönleriyle ele alıyoruz. Buyurun birlikte düşünelim. Nedir bu İstanbul Sözleşmesi? İstanbul Sözleşmesi Avrupa Konseyi tarafından hazırlanan ve kadına yönelik şiddeti insan hakkı ihlali olarak tanımlayan ilk bağlayıcı uluslararası anlaşmadır. iki bin on bir yılında İstanbul'da imzaya açıldığı için bu isimle anılır. Sözleşme dört ana başlıkta devletlere görev verir. Şiddeti önleme, mağduru koruma, faili cezalandırma, bütüncül politikaları geliştirme. Yani sözleşme sadece şiddet olunca ne yapmalıyı değil, şiddet hiç yaşanmasın diye atılması gereken adımları da tarif eder. Toplumsal cinsiyet eşitliği, kadınların güçlendirilmesi, erken yaşta evliliklerle mücadele gibi konularda yol gösterici olur. Bu sözleşmeyi imzalayan ülke sayısı kırk altıdır. Türkiye'nin ilk adımı. Türkiye İstanbul Sözleşmesi'ni ilk imzalayan ve iki bin on ikide onaylayan ilk ülkedir. O dönemin Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, sözleşmenin hazırlanmasında aktif rol oynamıştır. Sözleşmenin hemen ardından altı bin iki yüz seksen dört sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesi yasası çıkarılmıştır. Bu yasa şiddete uğrayan kadının hızlıca koruma kararı almasını, failin uzaklaştırılmasını ve mağdura maddi manevi destek sağlamasını mümkün kılar. Neden karşı çıkıldı? iki bin onların ortalarından itibaren bazı gruplar İstanbul Sözleşmesi'ni hedef almaya başladı. Peki neden? Eleştiriler genellikle üç ana başlıkta toplandı. Toplumsal cinsiyet kavramı. Bu kavram eşcinselliği teşvik ettiği iddia edildi. Oysa sözleşmedeki toplumsal cinsiyet tanımı bireylere yüklenen rollerin değişebileceğini ve bu rollerin şiddeti meşrulaştırmaması gerektiğini savunuyordu. Aile yapısına tehdit iddiası. Bazı çevreler sözleşmenin kadını aileden kopardığını öne sürdü. Ancak hukukçulara göre sözleşme, sağlıklı bir aile yapısının ancak şiddetsiz bir ortamda mümkün olduğunu savunuyordu. Uluslararası baskı söylemi. Kimileri bu sözleşmenin Türkiye'ye dışarıdan empoze edildiğini öne sürdü. Oysa Türkiye sürecin bizzat öncüsü ve şekillendiricisi olmuştu. Peki bu İstanbul Sözleşmesi ne sağlıyordu? Bu sözleşme devletlerin önlem alma sorumluluğunu açıkça tanımlar. Yani bir kadının öldürülmesi sadece bireysel bir suç değil, sistemin önleyemediği bir toplumsal sorun olarak görülür. Sözleşme sayesinde ülkelerde acil destek hatları kuruldu, sığınma evleri yaygınlaştı. Polise ve yargıya özel eğitimler verildi. Kadınların hukuki ve psikolojik desteğe ulaşması kolaylaştı. Bunlar sadece hukuki değil, yaşamsal değişimlerdi. Çekilme süreci. yirmi Mart iki bin yirmi bir gecesi Cumhurbaşkanlığı kararıyla Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çekildi.
Bu kararın resmi gazetede yayınlanması büyük bir toplumsal tepkiye yol açtı. Kadın örgütleri, barolar, muhalefet partileri ve birçok sivil toplum kuruluşu bu kararı protesto etti. İstanbul, Ankara, İzmir ve birçok şehirde İstanbul Sözleşmesi yaşatır sloganlarıyla yürüyüşler düzenlendi. Bazı kadınlar biz imzaladık biz geri alırız diyerek mücadeleyi bırakmadı. Çıkıştan sonra ne oldu? Çekilmenin ardından kadın cinayetlerinde azalma olmadı. Kadın cinayetlerini durduracağız platformuna göre iki bin yirmi birden bu yana yüzlerce kadın şiddet nedeniyle hayatını kaybetti. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa hala yürürlükte olsa da uygulamada zayıflamalar yaşandı. Bazı kolluk kuvvetleri koruma taleplerine sözleşme artık yok diyerek yanıt verdi. Yargı kararlarında İstanbul Sözleşmesi'nin referans alınması durdu. Sonuç, kadınlar daha savunmasız kaldı. Peki dünyada durum ne? İstanbul Sözleşmesi'nden ayrılan tek ülke Türkiye oldu. Polonya'da da çekilme tartışıldı ama yürürlüğe koyulan alternatif bir öneri bile bulunmadı. İspanya, Fransa, Norveç gibi ülkeler sözleşmeye ek koruma mekanizmaları getirdi. Özellikle İskandinav ülkeleri bu sözleşmenin etkisiyle şiddet oranlarında ciddi azalmalar kaydetti. Peki sözleşmeye dönülürse ne olur? Türkiye yeniden İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönerse bu sadece uluslararası bir belgeye imza atmak anlamına gelmez. Bu bir irade beyanıdır. Kadının hayatı değerlidir demek olur. Devletin şiddet karşısında nötr kalmayacağı söylenmiş olur. Kadınların, çocukların ve tüm kırılgan grupların güvende hissedeceği bir sistem yeniden kurulabilir. Ayrıca uluslararası arenada Türkiye'nin kadın haklarına saygılı bir ülke olarak görülmesi yeniden sağlanabilir. Bu bir kadın meselesi değil, insan hakları meselesi. Unutulmaması gereken şey şu. Bu sözleşme yalnızca kadınları ilgilendirmez. Çocukları, engellileri, yaşlıları, aile içindeki tüm şiddet mağdurlarını kapsar. Toplumun refahı en zayıf olanların güvende olup olmamasıyla ölçülür. Bir ülkede her birey kimliği, inancı ya da cinsiyeti ne olursa olsun eşit şekilde şiddetten korunmuyorsa orada adalet eksiktir. İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülmeli mi? Bu bir siyasi tercih değil, yaşamsal bir zorunluluk olabilir. Yasalar kağıt üstünde kalmamalı. Güvenceler gerçek hayatta karşılık bulmalı. Yarın bir gün anneniz, bir kız kardeşiniz, bir arkadaşınız bir korumaya ihtiyaç duyabilir. Yorumlarda sizin de fikirlerinizi duymak istiyorum. Sizce Türkiye yeniden İstanbul Sözleşmesi'ne dönmeli mi? Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Güvende ve sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.